Burada bir kedi yazalım önce. Bu A harfi. Aha, T harfini de gördüm. Sen de T harfisin, gel buraya. Heh, heh. Oh tamam, bu T harfi. Bana şimdi C harfi lazım. Nerede? Nerede C harfi nerede? Babaanne nereye sakladın küpleri? Gudubet kadın. Aha orada. Hua! Geliyorum. Hı. Bu da C harfi. Altın patilerimle geliyorum. Hop hop. İşte kedi oldu. Kedi yazdım. İngilizce cat kedi demek. Şimdi flash belleği ve oyuncak arabayı bulmam lazım. Flash bellek zaten burada. Flash bellek gel buraya. Aa, gel buraya. Bunu ağzıma alabiliyor muyum? Hı, tamam. Şimdi aşağı kata gideceğiz. Oyuncak araba burada değil sanırım. Ama ben oyuncak arabayı buraya getirdiğimi biliyorum. Hatırlıyorum. Acaba kanepenin altında mı? Değil. Nerede bu oyuncak araba ya? Ben burada bulmuştum bu oyuncak arabayı. Hatta buradan aşağı atmıştım. Flash bellek sen bir aşağı git bakayım. <laughs> Şimdi sakince yavaş yavaş evi gözetleyeceğiz. Oyuncak araba neredesin? Şu flash belleği aşağı bırakayım önce. Sen burada dur. Oyuncak arabayı bulacağım. Nerede o oyuncak araba? Baba ne? Neyse arabayı bulamadım. Ne oluyor kadın, ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Neden beni kovalıyorsun? Ulan bir de bir şey yapsam neler yapar? Hiçbir şey yapmamıştım halbuki. Verin şu flash belleği. Ne var lan bu flash belleğin içinde ha? Arkadaşlar ne olduğunu biliyoruz artık. Benden uzak dur. Benden uzak dur, bunu takarım. İçindeki her şeyi silerim. Takamıyorum. Taktım. Bilgisayara girelim tekrar. Bunun şifresini zaten robottan öğrenmiştim. 0, 4, 26. Girdik içine. Evet, burada babaannemin dosyaları var. Şimdi arabayı bulmam lazım en son. Araba nerede? Oyuncak araba nerede? Nerede bu araba? Aha buldum. İşte buradasın araba, gel buraya. Arabayı da buldum. Tamam. Mahallenin kedileri, ben artık aranıza kabul edin. Daha ne yapmamı istiyorsunuz? Yeter be. Bugün yapmam gereken her şeyi yaptım bence. Artık bu evden kurtulmanın vakti geldi. Oh! Gidiyorum bu evden. Seni özlemeyeceğim babaanne. Artık ben bir sokak kedisiyim. Ama alfa sokak kedisiyim, tamam mı? Ah. Şimdi bu camı tırnaklarımla kesip çıkacağım buradan. Siz de videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz yoruma miyav yazın. Hepinize teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bugünlük de video bu kadar olsun. Beni çok özleyeceksin babaanne. Siz de bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yoruma miyav yazmayı unutmayın. Yoruma bir şeyler yazın. Hangi oyunları oynamamı istediğinizi de yazın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Mua.
Arkadaşlar bence Sutveren'in videolarını izleyin, çok güzel videolar atıyor. Kesinlikle o kanala abone olun.